Bismillahirrahmanirrahim. Bugün yine bir başka sorumuz ile sizinle birlikteyiz inşallah. Hocam, cahiliye döneminde iyi işler yapanın durumu nedir?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Yine bir istiaze ile başlayalım. Diyelim ki Rabbim Allah Azze ve Celle bizleri cahiliyenin her türlü şerrinden muhafaza eylesin. Allahümme amin. Malumdur ki Peygamberimiz Aleyhisselam gelmeden önceki İslamsız zamana cahiliye zamanı diyoruz. Orası da cahiliye darıydı ve cahiliye darında cahiliye zamanları sürekli İslamsız olarak cahiliye ehliyle yaşanıyordu. Maalesef ki cahiliye zamanları tekrar geldi. Maalesef ki cahiliye halkı tekrar neşet etti. Maalesef ki darlarımız, İslam coğrafyaları tekrar cahiliye ile tanıştı. Bu böyle midir? Böyledir. Cenab-ı Hak'tan niyazımız inşallah Teala Efendimiz Aleyhisselam'ın gelişiyle nasıl ki cahiliyeye son verilmiştir. Tekrar Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kavmimize, insanlığa cahiliyenin sonunun geldiğini görmeyi nasip eylesin. Cahiliyenin sonunun gelmesi için mücadele etmeyi nasip eylesin. İslam nuru varken cahiliyenin karanlığına yer yoktur. Ama ne zaman ki İslam'ın nuru olmazsa cahiliyenin karanlığı bütün mekanları, bütün zamanları, bütün insanları kaplıyor. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dan niyazımız inşallah İslam'ın nurunu gönüllerimizde, yaşantılarımızda, toplumlarımızda göstersin. Bizleri inşallah İslam'ın nuru ile nurlandırsın. Allahümme amin. Böyle bir dua yaptıktan sonra değerli kardeşim, Efendimiz Aleyhisselam'ın sahabesinin arasına giren Hakim bin Hizam adlı bir sahabe var. Onunla ilgili olaraktan Buhari'de, Müslim'de ortak olaraktan nakledilen bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam'ın ona yönelik olan sözleri var. Bu sözleri inşallah Teala bu soru vesilesiyle hatırlayalım. Kendisi geliyor ve diyor ki ya Resulallah, cahiliyet devrinde akraba ziyareti, köle azat etme, sadaka verme gibi yaptığım işler vardı. Bunlara ne buyurursun? Bunlara bir sevap verilecek mi? Dediğinde Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki Eslemte ala ma selefe min hayr. Ne demek kardeşim? Buyurdular ki sen zaten daha önce yaptığın bu iyiliklerin hayrına Müslüman olmuşsun.
Yani ne anlayabiliriz? Şunu anlayabiliriz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizler yok iken bizlerin hayata geleceğini bilendir. Allah Azze ve Celle ilmi her şeyi kuşatan, el-alim olan Rabbimizdir. Ve Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizlerin neyi, nerede, nasıl yapacağımızı zaten bilmekte. Ve Allah Azze ve Celle rahmetiyle muamele edecek olanlara bakıyoruz ki eğer bir cahiliyesi varsa bile onları o cahiliyeden kurtaracak, el-hadi sıfatıyla hidayetine erdirecek. Ama onların da bakıyorsunuz ki belirli özellikleri var. Yani Allah'ın razı olacağı işlerle uğraşmışlar. Rahmeti tecelli edecek zamanlarda, rahmeti tecelli edecek yerlerde, rahmeti tecelli edecek işlerle uğraşmışlar ve Cenab-ı Hak Celle Celaluhu da onlara rahmetini indirmiş. Onların kalplerinin kilitlerini açmış, onlara İslam'ı tanıttırmış, İslam'ın ehli yapmış. Hatta ve hatta Hakim radıyallahu anh'ı ne yapmış? Peygamber aleyhisselamın sahabesi arasına katmış. Dün olduğu gibi bugün de kardeşim Allah'ın izniyle cahiliyenin içerisinden çıkan nice güzel insanı görebiliyoruz. Bu hadis-i şerifte de neyi gördük? Bizlerin yapmış olduğu hiçbir iyilik boşa gitmiyor. Zerre miskal hayır yaptıysa karşılığını bulacağız. Zerre miskal şer işlediyse karşılığını bulacağız. Ona göre herkesin tabiri caizse ayağını denk alması lazım. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu iyiliklerimize de karşılığını verecek, kötülüklerimize de karşılığını verecek. Allah Azze ve Celle güzel bir hayatı, rahmete erecek bir hayatı yaşamaya bizleri muvaffak eylesin. Allahümme amin. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Allah razı olsun hocam. Bir başka sorumuzda karşılaşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.